Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size yaptığım evi göstereceğim. Biraz kötü bir ev. Biraz uğraştım ama sürdü. Bu evi geliştirmemi istiyorsanız like atabilirsiniz. Yani yukarıda burada yemeklerimiz var. Burada şöyle bir yer yaptım. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada bir tane oyun yeri var. Var. Blokları var. Demirlerimiz var. Burada eşyalarımız var. Bloklarımız var. En yukarıda havuzumuz var. Bu evi azıcık daha geliştirmek istiyorsanız like. Bu evi isterseniz 5, 4, 9 kat yapabilirim. Bu evin yeni bölümünü gelmesini istiyorsanız, Survivor bölümünü gelmesi, bak Survivor bölümü gelmesi istiyorsanız 10 like geçsin. Bu evin devamını gelmek istiyorsanız 5 like geçsin diyorum arkadaşlar. Daha 5 like değil 3 like istiyorum. Bu evi yapacağım, geliştireceğim. 5 ay 3 like gelirse. İşte bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca fazla video atamayacağım. Ya 2 gün ya da 3 gün sonra video atarım. Like görüş. Ben bu.